Bazen geceleri karım uyuduktan sonra üşüyorum, çıkıyorum dışarıya. Böyle şiirler karalayıyorum. Ben birini buluyorum sanki. Yani dediğim gibi değil işte. Bulmadım ki. Yalnızlığımı bu şiirlerde paylaşıyorum. Sanki beni anlatıyor onlar. Aklıma geldikçe yazıyorum. Hatta biliyor musun? Natasha ile, yani ineğimle. Bazen onunla da konuşuyorum. Sanki dertlerimi onunla paylaşıyorum. Hava iyice ısındı. İstersen kalkalım.
Olur gidelim.
Hadi. Gel bana.
Şerefe.
İspanya'ya gidecek mallar hazır.
Hı hı.
Yalnız bu kurye kızdan huylandım. Casus olmasın sakın.
Olamaz şef, imkansız. Bu yabancı bir kadın. Türkiye'ye gelmiş, alt tarafı bir Natasha bu.
Oğlum, bu işler belli olmuyor. Natasha mataşa. Sonra gitmeyelim gümbürtüye.
Sen merak etme patron. Ben işin peşindeyim. Onlar benim gölgemden bile korkarlar. Dikkat edersen ben geri planda kalıyorum, beni tanımasınlar diye.
Farkındayım. Ama Selçuk da işini iyi bilir yani.
O sadece kız tavlamayı bilir patron. Asıl işi ben yapıyorum, ben. Biliyorsun değil mi?
Evet. Ama iyi bir kurye bulamazsak polis peşimizi bırakmaz. Çok dikkatli olmak zorundayız.
Sen merak etme patron. Ben bütün bu işleri hallederim. Ve gerekirse seni telefonla bilgilendiririm.
Hı hı.
Ulan Zühtü. Ulan Zühtü. Değil İstanbul. Cehennemin dibine de gitsen seni bulacağım. Seni bulacağım. O iki kaşının arasından seni vuracağım. Ah Zühtü. Kardeş bakar mısın?
Buyur. Bir şey mi istemiştin?
Ya ben Rizeli Zühtü'yü arıyorum da. Bilir misin?
Hah, Rizeli Zühtü. Sen Rizeli Zühtü'yü ne yapacaksın? Bak burada bayram var. Gel seninle şöyle bir balığa gidelim.
Ya
Birlikte balık yiyelim. Ne dersin?
sen ne diyorsun be? Ben Karadeniz karısıyım.
Bir dakika bir şey dur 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 dur.
Vallahi çeker vururum adama ha.
Dur dur bir dakika bir dakika. Sen Rizeli Zühtü'yü arıyorsun değil mi?
He.
Beni vurmayı bırak. Rizeli Zühtü, Şaban, Bayram hepsi bu tarafta. Hadi yavrum hadi hadi hadi. Aman aman aman.
Kardeş bakar mısın?
Buyurun.
Ben Rizeli Zühtü'yü arıyorum. Tanır mısın?
Kusura bakma, tanımıyorum.
Sağ olasın kardeş. Buradan mı?
Bak şimdi buradan gideceksin böyle.
Hı.
Oradan sokaktan sola döneceksin.
Hı.
Oradan sağ yapacaksın. Sağdan dümdüz gideceksin.
Hı hı.
İleriden taksiye binersin.
Hı.
Sorma gir sokak.
Sorma gir sokak.
Ha, taksiciler bilir orayı.
Ha, tamam abla ben gideyim o zaman.
Dur dur dur. Gitme şimdi. Acele etme. Gündüz gitme. Gündüz gidersen onları bulamazsın. Şimdi onlar Natasha'larla gece gidersin. Bulamazsın şimdi. Gece baskın yap.
Gece.
Hadi.
Hadi. Tamam.
Ulan gene geldi.
Ne yaptın sen? Tamam oynuyorsun.
Bunlar da karılarını almışlar
Hadi bakalım. Ya oyna hadi ya.
Yaşta kadar.
Hı. Tamam. Sen oyna. Hadi hadi çabuk.
Taşını.
Tamam.
Taş çalma Şaban, taş çalma. Ama sen çalaysın.
Gelsin bakalım şuraya. Ya bir şey çaldığımız yok. Sus sus. <laughs> Hadi ablacığım oyna. Yok. <laughs> Ya sana bakalım. Hiç aklından şaşmayacak. <laughs>
Söylediğiniz adres burası abla.
Hiç aklından çıkmay.
Bana bak. Oyun oyna biraz. Kıza bakacağını oyununu oyna.
Ulan ne yapıyorsunuz siz burada ha?
Oy karıcığım.
Alem mi yapıyorsunuz?
Ben bir şey etmiyorum. Aha Şaban edeyim.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ulan seni vuracağım. Sonra da bu karıların hepsini vuracağım.
Ben bir şey yapmadım.
Siz var ya siz, ikinizi birden öldüreceğim.
Vallahi masumum karıcığım. Hepsi Şaban'ın suçu. İnan bana. Çok masumum ben. Devamı iki kare arasında. Bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.